Bakmadan Duramıyorum başlıyor. Merhaba, Vahide'yim ben. Karşımda Erdem var. Bakmadan Duramıyorum'dasınız. 10. bölüme geldik.
Vay maşallah.
<laughs> Ay maşallah, ne güzel oldu. Siz de hoş geldiniz 10. bölümümüze. Bu arada geçen bölümde hatırlarsan biraz komplo teorileri üzerinde konuşmuştuk ve sen nefis bir düz dünyacı performansı sergilemiştin. İnanılmaz bir destek gördün.
Çok teşekkür ederim.
Bunu bekliyor muydun?
Ay destekçilerimden de çok Allah razı olsun diyorum destekçilerime. Bekliyordum çünkü haklıyım ve haklılığımın destek görmesi beni çok onurlandırdı. Teşekkür ediyorum tekrar düz dünyacılar dünyayı kurtaracak.
Evet, yani bundan sonra daha da kimse beni dünyanın yuvarlak olduğuna inandıramazlar diyenler mi istersin? Erdem bizi ikna etti diyenler mi istersin? Böyle gerçekten ikna olmuş bir sürü mesaj aldık. Ben de neredeyse ikna oluyordum ki sende yok mu bir podcast? Son anda attığı can simidiyle bizi o karanlık dehlizlerden çıkardı. Dediler ki dünya düz olsaydı kediler her şeyi aşağı atardı.
<laughs> Bak şimdi <laughs> az önce iki dakika önce, evet, şimdi yine benim bipolarlığım söz konusu.
Ne kadar haklı değil mi ya?
2 dakika önce hunharca savunduğum düz dünyayı şey yapacağım, neden ona. Ben ikna oldum yani. Çok haklılar gerçekten.
Yani bu iflah olmaz düz dünyacılığı kardeş podcast'imizin bitireceği kimin aklına gelirdi?
<laughs> Hadi yırttınız.
Hadi yırttınız. Sende bir değişiklik var bugün. Her zamankinden farklısın.
Ben neşe doluyum bugün. Harika bir saat geçirdim. Bu nedenle de öncelikle buradan öncelikle emeği geçen herkese diyorum ki Allah <laughs> sizi de bildiği gibi yapsın.
Hayırdır inşallah.
Ben Akıncı'yı izledim.
Aa, ben de izledim. <laughs> Ama ben birkaç gün önce izlediğim için biraz sakinleşebildim.
Vay harika.
Sende durum henüz çok taze anladığım kadarıyla.
Gerçekten ben bu programda arkada gülme efekti olarak katılmayı düşündüm aslında. Çünkü kendimi tutamadım biliyorsun.
Biliyorum, üstelik bana diziyi izlerken attığın, sadece kahkaha atabildiğin sesli mesaj maalesef yayınlandı.
<laughs> Tamam, okey, tamam. Yani diziyle ilgili genel görüşüm sanırım açıklanmış oldu bu vesileyle.
Gerçekten öyle. Biliyorsunuz sevgili dinleyicilerimiz, bizim ilk bölümümüzden beri gündemimizde Akıncı. Akıncı neydi? Türkiye'nin ilk süper kahraman dizisiydi. Yani ilk diyebiliriz herhalde ama tabii özelliği neydi bu süper kahramanın? Müslüman olması. Yani böyle bir vurgusu da vardı.
Evet.
Köklerini Osmanlı'dan alan bir kahraman diye lanse ediliyor. Dizinin başında aslında kahramanımız.
Hı hı.
Biz de ne yalan söyleyelim epey geri saydık ve bunu heyecanla bekledik. Ben çıktığı gün izledim. Sen bugün izleyebildin.
Hı hı.
Neler hissettin?
Bugün bir saatini izleyebildim ama.
Ha, hepsini izlemedin daha. İzleyecek misin peki, böyle bırakıyor musun?
Aha, hepsini izlemedim. Tabii ki izleyeceğim. İzlemek olur mu? İzlemek olur mu? Olur mu sucuk? Ee, tabii ki izleyeceğim.
Gerçekten bilinçaltın seni zorda bırakıyor ağzından bir şeyler kaçırmanı sağlayarak.
<laughs> Şöyle ki dediğim gibi yani işte hani heyecanla da bekleyeceğim açıkçası. Fakat şunu söyleyeyim. Bu diziyi izlediğim sırada aklıma hep şu geldi. Şimdi Vahide diziyi çok kötü gömecek.
<laughs>
Ben de diyorum ki yani burada o kadar işte şey masraf yapılmış, burada hayvan gibi emek var. Ondan sonra çocuklar gecesini gündüzüne katmış. O kurban olduğum başroldeki nelere katlanmış. Dedim ki ben dizinin vicdanı olarak katılmak istiyorum bugün.
Her şeyden önce o sürmeleri çekmiş gözüne. Ama işte dediğim gibi maalesef kahkahaların internette düştüğü için sen şimdi burada ne kadar beğendim de desen <laughs> ve ağzından da kaçırdığın için insanlar senin gerçek duygularını anlayacaklar.
<laughs> Kurban olduğum ya gerçekten. Ama şimdi ben
Ama olsun yani, pretend yapabilirsin.
tabii ki gönülden konuşuyor olacağım zaten Akıncı ile ilgili. Bizim bu işte şey dünya yuvarlak mı düz mü, Akıncı iyi mi <laughs> kötü mü, Akıncı'yı neden izlemeye devam etmeliyiz? 2021'inde ilk şeyimiz bu olsun. Fikir <laughs> ayrılığımız bu olsun.
Peki nasıl tanımlarsın? Nereye koyarsın bu diziyi?
Yani Akıncı'yı şey durum komedisi gibi izledim ben. Ortada bir durum var ancak bu durum çok komik.
Ne kadar komik durumlar var.
<laughs>
<laughs> Yani benim de dikkatimi şey çekti. Herkes acayip gergin.
Ya ama
Yani tabii böyle süper kahraman filmlerinde, dizilerinde olur bir şey de burada gerginliğe bir dayanak bulamamışlar. Mesela o başkomiser gibi adam var ya, emniyet müdürü mü, başkomiser mi artık neyse.
hı hı.
Müthiş gergin bir adam ama adamın gerginlik sebebi hanım eve almayacak.
Yani ne kadar toplumsal, ne kadar kültürel yani düşünsene mesela işte şey İsmet İnönü karısına sormadan Atatürk'le Samsun'a çıkamıyor.
Yani yanındaki polise bağırıyor sürekli. Bu ona benziyor gerçekten.
Müthiş bir şey. Ya aslında bir şeyle başladı. Bir animasyon hikayeyle başladı. Köklerini Osmanlı'dan alan bir kahraman işte. Fatih
Dizinin en güzel yeri orasıydı.
Fatih Sultan Mehmet ve İstanbul'un fethini gösterdi. Ondan sonra bir Ömer Bey'den bahsedildi ve onun işte Akıncı Beylerinden bahsedildi.
Hı hı.
Aslında Akıncı burada İstanbul'u koruyan biri olarak lanse ediliyor ama Hakan Muhafız da böyleydi.
Hı hı. Kılıcı. Ha.
O da İstanbul'u koruyan, İstanbul'un koruyucusuydu. O da böyle bir kahramandı. Bu açıdan çarpışmış oldular.
Ama şimdi sen kalk Hakan Muhafız'a sor Hakan'cım. Bak de ki sen kalk şimdi Hakan'a sor. Hakan'cım kıble neresi gösterebilir mi acaba?
Acaba?
Ha ben kıblenin nerede olduğunu bilmeyen süper kahramana ne yapayım şimdi Eyüp Sultan'da?
Zaten Akıncı'nın misyonu bu. Ama yani şey çok ilginç. Ya bu nasıl gerçekleşebiliyor? Süper kahramanlık yapıyor. Sonra o kostümüyle, o peleriniyle ve yarısı aşağı doğru akmış maskesiyle Fatih Sultan Mehmet Türbesi'ni ziyarete gidiyor.
Ay evet ya.
Arkadaş seni orada olur olmaz görürler yani. Bu ne rahatlık. Bir kere rahat süper kahraman olmaz.
Ay gerçekten. Yani şey mahalleden de süper kahraman çıkmaz. Yalnız olman lazım senin bu hayatta.
Evet, öyle annenin önüne dolma koyduğu ve hadi yavrum artık ben senin mürüvvetini görmek istiyorum dediği bir süper kahraman. Bu biraz şeye benzemişti. Geçen bölümlerde konuşmuştuk, hatırla. Bu Spider-Man'in çizgi romanda ve çizgi dizide aslında çok cool bir karakterken film serilerinde böyle küçük Emrah gibi acıların çocuğu, vay işte pizza dağıtıcısında çalışıyor ama pizzaları zamanında yetiştiremediği için işten kovuluyor. Böyle bir dram ve halasıyla yaşıyor. İşte olmuyor yani.
Hı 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 hı.
Dediğin gibi süper kahraman biraz tek tabancadır yani. En azından özel hayatında öyle olmalı.
Yani maalesef.
Kıyafetler, motor bunlar çok enteresandı. Benim yani takıldığım şey şu oldu. Ya karanlık bir ormanda kendini gizlediğini düşünmemizi istiyorsun bizden. Ama senin orada motorun LED ışıklarıyla cayır cayır yanıyor. Göğsünde bir hilal parlıyor. Orandan ışık çıkıyor, burandan ışık çıkıyor. Ya sen kendini nasıl gizliyorsun böyle?
Ya bak mesela ben sana orada daha şey psikolojik bir çıkarımda bulunmak istiyorum Fatih'le ilgili. Şimdi çocuğun babası İstanbul'u koruyor zaten yani komiser emniyet müdürü neyse. Ondan sonra oğlu da olmuş. Ha, o işte şey oğlu da okulda öğretmenlik yapıyor.
Askerdi babası galiba.
Şimdi çocuğun beni görün kaygısı var. Anladın mı? Yani evde böyle bir baba figürünün altında çocuğun görünürlük kaygısı var. Dolayısıyla her şeyle savaş anında mesela aşırı poz veriyor.
Her yerde duruşu, duruşu belli.
Evet, öyle zannediyoruz ki
Keşke beden dilim şu anda gözükseydi yani.
o kasların arkasında o duruş. Zaten şey, sen oralara geldin mi bilmiyorum ama ilk bir saat izlediysen görmemiş olabilirsin. Bunun sonrasında kendisinin bir antrenman şeyi de var, şovu da var. Böyle vücudunda, üst vücudundaki her bir kas lifine tek tek gördüğümüz ağırlık basarken.
Hmm. Aa, tamam.
Peki pimpon toplu sahneyi izledin mi?
Güzel. Ya izlemedim ama benim merakım şu. Müslüman süper kahramanın göbek deliği gözüküyor mu, gözükmüyor mu?
Yani daha aşağıya kadar gözüküyor. Nedir o şey, böyle kasıklardaki kasın adı Adonis midir?
Evet canım, caiz değil bu arada Adonis. İslamiyet'te caiz olan bir şeyimiz değil, kasımız değil. Bunu gözden kaçırmışlar.
Gerçekten kaçırmışlar, olmadı. Bir de şeye takıldım ben. Şimdi bunun peşinde bir gazeteci var ve anladığımız kadarıyla çok başarılı bir gazeteci.
Hı hı.
Zaten Akıncı'yı görüntülemeyi başardığı için işinden de atılıyor. 3 senedir bunun peşinde ama yani bu senin Akıncı dediğin,
Ay işinden mi atılıyor?
ay sana spoiler verdim. Tüh, bak bu çok kötü oldu.
Ay yok yok, olsun, önemli değil.
Heyecanını.
Ay, deli misin?
Yani senin o 3 senedir yana yakıla aradığın Akıncı hmm,
Ama babası zaten onu çağırdığında... Heh, evet şimdi oturdu, taşlar yerine oturdu tabii yani babası onu çağırdı netice itibariyle.
belliydi diyorsun. Taşlar her şeyin bir mantık silsilesi takip ettiği bir dizi <laughs> adeta.
Ben Akıncı'nın vicdanıyım vallahi, kusura bakmayın.
Bizi de şaşırtıyor. Söylemeye çalıştığım şey şu. 3 yıldır sen yana yakıla Akıncı'yı arıyorsun. Nerede diye. Akıncı Rumeli Hisarı'nın oradaki caddede, yani herkesin dönüp bakacağı bir motorla yardırıyor uçuşan peleriniyle. Ya beyefendi, sizi çevirirler öyle. Yani siz böyle gizli kalamazsınız, çevirmeye takılırsınız.
E ya
Biz normal kendi çok standart tipli arabalarımızla, motorlarımızla çevriliyoruz. Siz öyle yaldır yaldır uçan pelerine nereye gidiyorsunuz acaba yani?
gerçekten ya, gerçekten yani. Ama dediğim gibi işte şey, bir diğer taraftan o küçük Fatih'in görünürlük mücadelesini de izliyoruz aynı zamanda.
Biz diziyi izlerken benim aklımda canlanan şey ne oldu biliyor musun? Bir önceki bölümde, dinlemeyen varsa dönsün dinlesin. Erdem'den ben rastgele birbiriyle alakasız 5 tane kelime istemiştim. Ve biz o kelimelerle bir komplo teorisi yazmıştık.
Hı hı.
Yani bu diziyi de gerçekten birbirinden alakasız 5 kelime verilmiş ve onunla ilgili bir dizi yazılmış gibi. Her şey öyle. Birbiriyle tutmuyor. Hani biz zorladık ya, işte çatalla uçağı birbirine bağlamaya çalıştık.
Hı hı. Yes.
İşte adalar kurduk, uçurduk falan ama yine de bir mesela çatala daha sürreal bir anlam yükleyerek onu bir yere oturtmaya çalıştık.
Kattık çok şükür.
Burada o da yok. Yani türünü belirleyememiş bir dizi olduğunu düşünüyorum ben. Aslında Hollywood olmaya çalışırken Bollywood olmuş.
Bollywood olmuş.
Yani çünkü mesela
Evet, biz böyle çok uzun zamandır o kesitleri de seven izleyiciyiz sanki.
Böyle vüf diye geçer ve işte 3 saniye boyunca nereye baktığını anlamadığımız o kadın suratına doğru vüt zoom yaparız falan.
Ama burada Wolf'lar nerede inanamazsın. <laughs> Bak dizide her şey çok dramatik, her şey çok büyütülüyor, her şey çok abartılıyor, inanılmaz efektler var. Bu zengin ve kötü adam var ya Türk olan. Diğer o işte Tanrı bizimle filan diyen adamla diyaloğa geçen.
Hı hı. Evet.
Yani daha böyle başları sayılır dizinin. Adam güneş gözlüğünü çıkarıyor ya. Güneş gözlüğünü çıkarırken vuf diye bir efekt var. Ay sanki ne oldu da yani orada o efekti bastınız?
Vuf.
Ya bir taraftan şeye bakıyoruz, inanılmaz işte şey müzikleri kasılmış, aksiyon filmi müzikleri ama öbür tarafta sanki bir mahallenin muhtarları, sanki bir çiçek <laughs> taksi.
Hı, değil mi?
Bir taraftan da öyle tatlı bir mahalle hikayesi akıyor. Dolayısıyla şey olmaya başlıyor. Öbür tarafın mantığını sorgulamaya başlıyorsun. Ya şeyi düşün mesela Batman'le çok benzerlik gösteriyor bu.
Hı hı.
Neden? Çünkü bir üssü var aynı Batman'in olduğu gibi, tahmin ediyorum ki onunki de yerin altında. İnanılmaz bir motosikleti var. Müthiş teknolojiler. Hemen bu şeyleri kontrol ediyorlar. Mobeseleri kontrol ediyorlar. Kim nerede, nereden çıktı, o esnada ne oluyor? Bunları görüntüleyebildikleri bir merkez var. Batman'de de aynı şekilde. Ama Batman'in var olduğu.
Tam o esnada Bak, tam o esnada ne görüyoruz? İşte ormanda polislerden bir tanesi Akıncı'nın attığı o yıldızı görüyor. Yıldızı da gördün mü? Bilyelerden kaynak yapılmış yıldız.
Gördüm. Gördüm ya, gördüm.
<laughs> Bize diyor ki mesela benim orada <laughs> en sevdiğim replik şuydu.
Allah aşkına o nedir?
Bunu da diğerlerinin yanına koyarız diyor abisi.
Evet, ama gerçekten 5 dakika önce sanayiden gelmiş, Atatürk Otosanayi'den orada yapılmış yani.
<laughs> Niye peki ya öyle? Allah'ım ya Rabbim yani. Ya yaldır yaldır motorum var yani o kadar dijital ekranın.
Ya bir de o yıldızı o yıldızı birine fırlatsan senin alnına çarpan kupa gibi bir etki yapar.
Ay Allah'ım çok iyiydi.
Hatırladın mı senin alnına çarpan kupayı?
Nasıl unuturum?
Bir kısacık bahsedelim. Bir arkadaşımız bir gün ayakta duruyor. Erdem de yerde oturuyor. Elinde seramik bir kupa var. İçinden su içti. Hani böyle suyun böyle son damlaları kupanın dibinde kalır da kupayı böyle hafif sertçe ittiğinizde içindeki su çıkar. Onu yapmak istedi arkadaşımız ama kupanın sapı, seramik kupanın sapı elinde kaldı. O kupa döne döne Erdem'in alnına doğru bir yolculuk başlattı.
Bir seyahatte bulundu. Tam o esnada işte Akıncı gibi böyle bir dram sahnelerinin uzun olduğu yerde ben hemen ağır çekimde bahsedeyim. Kupa geliyor bana doğru. Ben gördüm böyle vıt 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 diye <laughs> takla atarak buluştuk biz kupayla. O yüzden Akıncı'yı anlayabiliyorum.
İşte ama o orada buldukları yıldız herhangi bir kesici, delici hiçbir özelliği yok. Akıncı onu askerin birine atsa donk diye kaskına çarpar geri döner yani.
<laughs> Gerçekten ya.
Olacak şey değil.
Özetle her şeyin böyle çok büyük yaşandığı ama türünü de tam bulamamış bir şey. Bu arada gerçekten bizim uydurduğumuz komplo teorisine çok benziyor. Çünkü orada da işte gizli yapı, beşler masası, büyük komite, kent komitesi gibi isimler var. Gizli yapı, ya bu ismi mi buldunuz gerçekten ya? Hakikaten bizim 5 dakikada uydurduğumuz bir kurgu gibi.
Böyle şey dosyalarını böyle çocukken işte bilgisayarın olur, yeni almışsındır bilgisayarı ama bütün aile kullanıyordur. Dolayısıyla sen işte kimsenin görmek istemediği dosyaları <laughs> böyle 9 yaşındasındır ama gizli yazarsın ya.
Evet, gizli yazarsın.
<laughs>
Onun gibi bunu açmayın falan. Açma, dokunma.
Ben bunu <laughs> X falan böyle işte şey.
Çok güzel bir yorum Melih'ten geldi.
Ay.
Ben onu çok sevdim. Şey dedi ya, kendisini Fatih'in oğlu zanneden bir akıl hastasını izliyor gibiyim şu anda dedi. Yani <laughs> aslında öyle bir durum komedisi olabilir bu.
<laughs>
Yani öyle bir şeye evrilebilirdi. Yani adamın biri kendini Fatih'in oğlu zanneder ve süper kahramanlık yapmaya çalışır. Bence güzel bir sitcom olabilirdi bundan.
Evet, o yüzden durum komedisi olarak izlemenizi tavsiye ediyorum. Durumlarca komedi.
Durumlarca komedi. Bugün başka bir skandal patladı. Eğer Akıncı dosyasını bitirdiysek, ki bitecek gibi değil ama onlara da geçebiliriz istersen.
Tabii ben işte şey, bir de hani Akıncı ile ilgili vicdanen şunu hissediyorum. Sen o kadar masraf yaptın, o kadar efor enerji sarf ettin, buraya milyon dolarlar koydun ve o gece izlenen diziler arasında üst sıralarda yoksun, listeye giremedin. Bir de kafa üstü çakıldın.
Zaten bütün hafta sonu blok şekilde 3 kere ard arda gündüz Akıncı yayınladılar.
Evet, eğer bir defa izlediğinizde anlamadıysanız
Yani muhtemelen <laughs> şey de oluyor o mesela, sen o sırada izlediğin başka diziler vardı, onlara baktın. Bak bunu kaçırdın.
<laughs> heh, lütfen yani.
Şimdi yakala. Evet, önümüzdeki hafta akşam saati bundan devam edersin gibi bir taktik.
E tabii çırpınış güzel.
Güzel. Bugün patlayan skandal Exxen'le ilgiliydi. Biliyorsun biz de dönüp ara ara Exxen'i konuşuyoruz. Fiyatı konusunda türlü rivayetler vardı.
Hı hı.
İşte kimi 6 dedi, kimi 6.90 dedi, kimi 9.90 dedi. İlk haber şöyleydi Exxen yayın hayatına başladıktan sonra ilk 3 günde 500 bin abone olmuş.
Ha?
Buradan da önemli bir miktar aslında parayı hemen 3 günde çıkarıyor Acun dendi ve herkes de şöyle düşündü.
Hı hı.
Ya adam gerçekten bak nereye oynayacağını ve bir işi nasıl yapacağını çok iyi biliyor. Fakat bugün patlayan skandal, insanlar o ücretsiz deneme süresi geçtikten sonra aboneliklerini iptal edemediklerini gördüler.
Hı hı. İnanılmaz bir haberdi bu gerçekten ve mesela şeyi ben idrak edemedim. Burada bir fraud yok mu dersin.
Yani bir taraftan şunu düşünmek istiyorum. Bu böyle bir herhalde bu kadar ucuz bir dolandırıcılık yöntemi gibi karşımıza çıkmış olamaz. Herhalde her şey çok acele yapıldığı için bu ülkede ve Acun Ilıcalı'nın da ben her işten anlıyorum, hepsini ben kontrol ederim ve ben karar veririm gibi işleri delege etmek yerine her şeyi kendinin yönetmesi inadından dolayı teknik altyapının doğru düzgün kurulamaması gibi. Çünkü Ekşi Sözlük'te gördüm. Adamın bir tanesi bir biçimde kendi üyeliğini iptal tam edememiş ama şifreyle ilgili bir durum olmuş. Sonra demişler ki size yeniden şifre gönderelim. Ancak bu şekilde yapabilirsiniz. Adam yenilediği şifreyle girdiğinde kendisiyle ilgisiz bir ismin hesabıyla Eksen'e giriş yapmış ama kredi kartı numarası kendi numarası.
Ay korkunç gerçekten. Evet, korkunç.
Yani ben vahide olarak üye oluyorum, çıkamıyorum sonra. Ondan sonra yeni şifre istiyorum. Giriyorum, hesabım Erdem adına kayıtlı ama kredi kartı benim.
Wow, yani peki bir diğer taraftan bunun tüketici hakkı, cayma hakkı, bu adamın avukatları falan. Şimdi hani senin söylediğin yorum acele, hani aceleye geldi, işte teknik bir arıza vardı falan.
Tabii tabii olması gerekiyor.
Bu bana biraz naif geldi açıkçası. Bayağı bildiğin burada şey olmalı. Bir açık yakalayıp yasa açığı. Hay şimdi Silivri'de soğuktur, içinde bir gitmek istemem şu anda ama sanki bir açık yakalayıp işte iptal işleminin gerçekleşmemesi bana mümkün değilmiş gibi geldi. Ben haberi ilk okuduğumda inanmak istemedim. Böyle bir şey olamaz dedim ve çok ciddiydim olamaz derken.
Ama şöyle bir durum da var. Mesela bazı dijital platformlarda da, yani bu daha şey dijital platform denmez onlara. Dijital platform dediklerimiz daha Netflix gibi. Hani Digiturk gibi platformlarda da üyeliğini iptal etmek istediğinde adamlar diyorlar ki bize fax çekin.
Yani
Ama fax yok yani. Telefonla iptal edemiyorsun. Bir türlü edemiyorsun.
şimdi zorluğu anlıyorum.
Güya kağıt üzerinde edebiliyor gibi görünüyorsun.
Ha evet, yani oradaki zorluğu anlıyorum. Orası başka bir hikaye. Seni yokuşa sürmeleri tamamen ayrı bir mantıkla. Ama üyeliğinin iptal olmaması ve ücretsiz diye sana verdiği o süre içerisinde de senden bunun parasını çekecek olması kısmı bayağı bildiğin şey gibi. Ben neydi ya? Yok olmadı, şu anda aklıma gelmedi. Dolandırıcılık diyemedim.
Öyle. Peki sana bir sorum var. Ekstrem hayatlar, ekstrem kişilikler deyince gözünün önüne nasıl insanlar, nasıl hayatlar geliyor?
Hmm. Hmm. Şimdi bu şey İngilizce'de çok sevdiğim bir kelime var. Stand out. Onun da karşılığı herhalde aykırı diye çevirebilir. Belki böyle görsel olarak, düşünsel olarak, yapısal, davranışsal olarak biraz böyle toplumun anladığı normdan dışarıda bir insan olmalı.
Yani bunu işte şey hani sanat yapıyorsa Andy Warhol olmalı. Attım. Anlatabildim mi yani?
Ya da bizdeki Aysel Gürel olmalı örnekse.
Hani Aysel Gürel olmalı gibi sen ekstrem bir insansan bu insansındır.
Evet, Acun Ilıcalı kendinden bahsediyor. Ben çok ekstrem bir insanım diye ama kendi ekstremliğini de şöyle açıklıyor bize. İşte sabah mesela buradayım diyor Türkiye'de. Öğlen işte yemeği Hollanda'da yiyorum ki orada bir de maçı izliyorum. Akşam Survivor çekimi için Yunanistan'a uçuyorum. Sonra da tekrar Türkiye'ye geliyorum.
Sen bir şey söyle. <laughs> Bir şey soracağım diye. <laughs> Senin karnın mı aç? Öğlen yemeğini burada yiyorum. Gidiyorum Hollanda'da bir daha yemek yiyorum falan. <laughs> Hollanda'da bir şey mi yemek istedi canın?
<laughs> Hollanda'da bir şey yemek iyi olabilirdi ama unuttuk o işleri. Ya ne gezmişiz biz zamanında, ne güzel gezmişiz.
<laughs> Ben buraya bağlanacağını hiç düşünmemiş. Hiç hissetmedim yani burası geliyormuş gibi.
Ama içimde bir yara o yani.
Velhasıl Acun peki şey Acun bize fakir kendine de zengin diyemediği için ekstremi mi bulmuş yani?
Evet, evet. Burada tam olarak onu söylemek gerekiyor. Siz ekstrem biri değilsiniz, zenginsiniz yani bunun karşılığı bu.
Yani.
Gerçekten öyle. Bugün Akıncı'yı konuştuk. Abi, hayır, ben hiçbir şey izlemedim.
Aleyna'yı izledin mi?
Sadece onların fragmanlarını gördüm.
<laughs> Ben hiçbir şey izlemedim. Vallahi bir şey izlemedim.
Bir şey daha vardı seninle konuşmak istediğim. O da 90'lı yıllarda yapılan bir en seksi erkek seçmesi var elimde.
Hmm. Hmm.
Tesadüfen karşıma çıktı. Yani evet, bu biraz şey gibi olacak yine, eski Türkiye'ye övgü gibi olacak ama övgüyse de övgü kardeşim.
Evet.
Birinci sırada kim var biliyor musun? Yani bu bir komite, büyük bir jüri Türkiye'nin en seksi 10 erkeğini seçiyor.
Seküler Türkiye'ye övgüler.
Halk oylaması da var bildiğim kadarıyla işin içerisinde. Birinci seçilen Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası şefi Gürer Aykal.
Hı hı.
What?
Ay gerçekten.
Sen eski Türkiye'ye bak, biz senfoni orkestrası şefini tanıyoruz. Daha da en seksi erkek seçiyoruz yani.
Bir de. Bu arada şey İlber gibi ben de diyeyim ki yani Google'layın maşallah gerçekten beyefendiye.
<laughs> Gerçekten öyle maşallah. İkinci sırada Türk sinemasının ünlü aktörü Tarık Akan'ımız var. O ne güzel bir adam ya. Hala fotoğraflarına baktığımda böyle diyorum ki gerçekten dünya standartlarında bir yakışıklılık.
Güzel bir yer. Biz de Tarık Akan'ın gençliğiyle arkadaşlık etme şansımız oldu yani. Cemil çok benziyor.
Ya doğru. Üçüncü sırada Kadir İnanır, dördüncü sırada televizyon programcısı ve sunucusu Uğur Dündar var. Sonra tiyatro sanatçısı Can Gürzap ve Cihan Ünal gibi liste böyle devam ediyor.
Hı hı. Uğur Dündar bir dönem o Uğur Dündar ve Cihan Ünal bir dönem o listenin zirvesine oynayan kişilerdi. Ben hatırlıyorum onların şey yani şey seksi ne demek bilmiyordum muhtemelen ama hatırlıyorum o listeleri. Uğur hep liste başıydı.
Doğru.
Bugün yapılsa muhtemelen en seksi listede ya Sayın Cumhurbaşkanımız olur ya da Acun Ilıcalı.
Ya da Binali Yıldırım.
Tamam, gülmedim. Burayı da böyle atlattık sağ salim sevgili dinleyiciler.
Evet efendim.
<laughs> Bugünlük bu kadar diyelim mi?
Aa, demeyelim falan. Hayır. Evet, bugünlük bu kadar.
Tamam, var mı söylemek istediğin başka bir şey?
İşte senin
Buradan dinleyicilerimize bir mesaj.
dinleyicilerimize yok. Seninle yeni yıla başlamak çok güzeldi tatlım.
Çok teşekkür ederim. Seninle de öyle. Bu arada dinleyicilerimize benim bir mesajım var. Biz Instagram'da varız. Bakmadan Duramıyorum. Aynı zamanda bakmadanduramiyorum@gmail.com'a da üzerinde konuşmamızı istediğiniz, sizin de bakmadan duramadığınız bir şeyler varsa onları yazabilirsiniz. İsterseniz üstüne biz atıp tutarız. İsterseniz siz böyle ata tuta yazarsınız, biz onları okuruz.
Ha, bizim Acun'dan ne eksiğimiz var? Yani o da demiş ki içerik isterseniz çekeriz arkadaş. Biz de isterseniz gömeriz.
Aa doğru, o da vardı. Bak kapatmadan önce onu da söyleyelim. Bu işte Sihirli Annemi kızı çok sevdiği için tekrar çekmesinden ötürü herhalde ondan biraz rahatsız oldu o. Bak sen kızının sevdiği diziyi çekiyor, adamdaki güce bak.
Muhtemelen.
Rahatsız oldu ve insanlara telafisini şu şekilde yaptı. Tekrar çekilmesini istediğiniz bir şey varsa çekeriz demiş. Var mı senin tekrar çekilmesini istediğin bir şey?
Güzel bir tribün. Acun'dan istediğim mi, genel olarak bu hayatta istediğim mi?
Ya şimdi Acun bize böyle bir teklifte bulunmuş. Geri çevirmeyelim.
Ay ben ne istiyorum biliyor musun? Türk yazarlarının yazdığı bir Prison Break izlemek istiyorum.
Aa, Prison Break adaptasyonu.
Evet ya, burada şey Bayrampaşa'dan falan kaçarlar. Ya muhtemelen kolay olur yani, duvardan atlarlar, 6 bölüm bile olsa benim için yeter.
Evet, orada çok efsane karakterler vardı. John Abruzzi ve T-Bag benim favorilerimdi, kardeşlerin aksine.
Gerçekten. Sevgiler o diziye. Biz de şey gibi olduk şu anda. Tam kapıda evde vedalaşamaz ama kapıda 15 dakika boyunca vedalaşan teyzeler gibiyiz.
Evet, ayakta, evet insanlar bizi uğurlarken kapıda ayakta kaldılar şu anda sevgili dinleyicilerimiz. Hadi biz çıkıyoruz. Yine geliriz. Görüşürüz.
Kapıyı kapatın, ceryan yapmasın. Görüşürüz. Bakmadan duramıyorum. Bitti.